Günde mutlaka beş kere namaz kılma zorunluluğumuz var. Ondan sonra da gecenin gündüze yakın vakitlerinde diyor. Yakınlığı biz ancak gündüzden kalan aydınlıkla anlayabiliriz. Bu aydınlık devam ettiği sürece akşam ve yatsı namazlarını kılarız. Sabahleyin de zaten doğu ufkunda bu fecir dediğimiz, yani siyah çizgi ve beyaz çizgi. Siyah dediğimiz kara parçası, kara zaten bir çizgi şeklinde gözükür sabahleyin. Onun üzerine beyaz bir çizgi şeklinde uzanan bir ışık oluştuğunda, ki o zaman o aydınlık sokaklara kadar iner. O da sabah namazı o vakitte kılınır. Yani gündüze yakın vakittir. Akşam ve yatsı namazı da gündüze yakın vakitlerde kılınacak. Sabah namazı da o vakitlerde kılınacak. O zaman günün ilk namazı hangisi? Bunu da Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'in on yedinci suresi olan İsra suresinin yetmiş sekizinci ayetinde bize bildiriyor. Diyor ki namazı güneşin batıya kaydığı vakitte kıl. Günün ilk namazı öğle namazıdır. Güneşin batıya kaydığı vakitte. Yani güneş tepe noktasından batıya kaydığı zaman kılarsın. Bu birincisi. O zaman gündüzün ikinci namazı da güneş batana kadar kılınır. Çünkü o zaman gündüz bitmiş olur. Ondan sonra da diyor ki gecenin gasakına kadar diyor. Yani güneşin batıya kaymasından gecenin gasakına kadar. Gecenin gasakı ne demek? Gecenin gündüze yakın vakitleri demişti Allah Hud suresi yüz on dördüncü ayetinde. Gasak da bizim bu bölgeler için, yani güneş ışınlarının artık ufka gelmediği bir vakittir. Güneş ışınları ufka gelmediği zaman günün en serin vakti ya da en soğuk vakti oluşur. Burada Allah-u Teala hava kararına kadar demiyor. Hava kararına kadar denecek olsa kutup bölgesinde namaz kılmak mümkün olmaz. Gecenin gasakına kadar dendiği zaman kutup bölgesinde de biz defalarca gözlem yaptık. E, güneş tepede oluyor ama gasak dediğimiz vakitte, çünkü gece denen varlık güneşle gündüz arasına giriyor ve güneş ışınlarının dünyaya ulaşmasını engelliyor. O zaman da hava soğuyor. Oradan da anlıyorsunuz ki artık yatsı namazının vakti bitti. Gecenin dinlenme vakti, her tarafı zaten büyük bir sakinlik şey yapıyor. Öğlenden o zamana kadar öğle, ikindi, akşam ve yatsı namazları kılınır. Bir de sabahleyin fecir ışıkları, yani doğudaki ışıklar kümeleştiği vakitte kıl diyor. Işık kümeleşmesi alt tarafta kara parçasının simsiyah görüldüğü, onun üstünde beyaz bir çizgi şeklinde aydınlığın gözüktüğü, onun üstünde de ufku saran büyük bir kubbenin görüldüğü vakittir. Dolayısıyla yani Kur'an-ı Kerim hem beş vakti bildirmiş hem de vakitleri çok ayrıntılı bir şekilde anlatmıştır. Bu ayrıntıları kutup bölgesinde yaptığımız seyahatlerde çok net bir şekilde gördük. Güneşin hiç doğmadığı yerlerde de beş vakit namaz çok rahat bir şekilde gözlemlenebiliyor. Hiç batmadığı yerlerde de gözlemlenebiliyor. Ve Allah öyle bir kelime kullanmış ki dünyanın tamamında her mevsimde geçerli kuralları Kur'an-ı Kerim'e yerleştirmiş.